4 gün önce Sultangazi kent ormanında kaybolan demans hastası İshak Öztürk hala bulunamadı. Arama kurtarma ekipleri çalışmalarını 7/24 sürdürüyor. Çalışmaları yerinde takip eden ailesi de umutla bekliyor. Kanal D Haber'de İshak Öztürk'ün son görüntülerine ulaştı.
Araziyi geziyoruz 4 gündür. Şu an herhangi bir şey bulamadık hala. Hiçbir ipucu yok. Yer yarıldı, sanki yerin içine girdi.
Ben de ablasıyım. Sinyali tamamen kesildi.
57 yaşındaki demans hastası İshak Öztürk 4 gün önce evinden böyle çıktı. Sultangazi kent ormanında resmen sır oldu.
Arama kurtarma ekipleri uçsuz bucaksız ormanda dört bir yana dağıldı. Bu kritik çalışmalarda havadan drone kameralarla da görüntüler alınıyor ve ormanın her yeri bu şekilde didik didik taranıyor.
Ailesi de çalışmaları yakından takip ediyor.
Ben ablası oluyorum. İnşallah bulunur. Hep dua ediyoruz inşallah. Sizden de Allah razı olsun.
İshak Öztürk ormanın derinliklerinde nereye gitti orası hala bilinmiyor. Ancak ormana girdikten sonraki yürüyüş rotasının burası olduğu düşünülüyor. O yüzden de arama kurtarma ekipleri çalışmalarını bu hat üzerinden yoğunlaştırdı.
Ekipler 7/24 aralıksız çalışıyor, Öztürk'ten bir iz arıyor.
Evde durmuyordu zaten. Buraya geliyordu işte o cihazın üzerinde gelip alıyorlardı onu buradan. 3-4 kez almışlar onu buradan.
İshak Öztürk'ün cep telefonundan en son işte tam bu noktada sinyal alındı. Bir taraftan ormanın içerisinde arama yapılıyor, bir taraftan da dalgıçlar su kemerinin her iki tarafında barajın dibini tarıyor.
Telefonun son sinyalini de burada gölün kenarından aldık. O saatten beri de arıyoruz. Herhangi bir şey de bulamadık.
Yine umutlarını kaybetmiyorlar. İshak Öztürk'ün bir an önce bulunmasını istiyorlar.